Merhaba arkadaşlar. Ee, sizlere müthiş bir portföy göstereceğim şimdi. Hep birlikte bakalım. Arkadaşlar, burası hem üretim oluyor hem depo alanı olabilir. Burası toplamda iki bin metrekare ve yüksekliği on nokta beş. Aynı zamanda, aynı zamanda burayı da tır giriş ve çıkışı olarak kullanılabilir. Şimdi karşı tarafta küçük sadece depo alanımız var. Oraya gidelim, orayı bir görelim. Evet arkadaşlar, burası e, sadece depo olabilecek alanımız. E, üretim yapılamaz, sadece depo alanı. Yüksekliğimiz altı nokta yetmiş metre. Toplam alanda bin beş yüz seksen beş metrekare arkadaşlar. Arkadaşlar, burası üç parçadan oluşuyordu. Şimdi asıl ana merkezimize gideceğiz. Ana binaya gideceğiz. Orası da hem üretim hem depo yapılabilecek yerimiz. Şimdi beraber gidelim. Evet arkadaşlar, şu an burası e, ikinci üretim yerimiz. Aynı zamanda depo alanı da olabilir, üretim de olabilir. Buranın metrekaresi e, bin altı yüz elli metrekare burası. Yükseklik on nokta beş metre. E, burası yarıdan bölünüp bin altı yüz metrekare olarak kullanılacaktır. Elektriğimiz iki yüz elli K V'dır. Tır giriş çıkış yerleri mevcuttur. Yerimiz Koyundere otoban girişinin çıkışında. Lojistik olarak e, mükemmel bir konumda. Görüşmek üzere.